Leziz Mutfak kanalından hepinize merhaba. Bugün sebzeli bulgur pilavı ve köfte tarifi. Köfteniz için 500 gram kıymayı kasenize alın. 2 yumurta, 1 orta boy rendelenmiş soğan, yarım ekmeğin içi ve baharatlarını ekleyip güzelce yoğurun. Yoğurduğunuz köftelerinize şeklini vermeden önce 1 saat buzdolabında dinlendirin. Dinlenen köftelerinizin şeklini verin. Önceden ısıttığınız hafif yağlı tavanızda arkalı önlü pişirin. Sebzeli bulgur pilavı için bir orta boy patatesi küp küp doğrayın. Bir orta boy domatesi de küp küp doğrayın. Bir orta boy soğanı yemeklik doğrayın. Tencerenize 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyip eritin. Eriyen yağlarınıza soğanınızı ekleyip kavurun. Patateslerinizi de ekleyip kavurmaya devam edin. Domateslerinizi de ekleyin. Yarım kaşık salça, 2 su bardağı bulgur, 1 tatlı kaşığı tuz, 3,5 su bardağı sıcak su ekleyip pişirin. Afiyet olsun.